Hariç tutulacak kitapların eklenmesi için izlenmesi gereken adımlar şöyledir. DAS atamaları menüsü üzerinden mevcut atamalar incelenmeli ve atamalarda kullanılan DAS kitapları hariç tutulacak kitaplar listesine dahil edilmelidir. Silinecek olan DAS'ın detayına gidilir. Üstüne tıklanır ya da göz işaretine tıklanır. Açılan ekranda "Hariç tutulacak kitaplar oluştur" butonuna tıklanmalıdır. İlgili sayfada aşağıdaki seçimler yapılmalıdır. Yayın evi, DAS sınavı için sınıf seviyesi, ders, hariç tutulacak kitap grupları, hariç tutulacak kitaplar ve ihtiyaç duyulması halinde sınıf bilgisi de eklenebilmektedir. Tüm bilgiler girildikten sonra ekranın sağ alt kısmında yer alan "Hariç tutulacak kitaplar oluştur" butonuna basılarak işlem tamamlanır. Bu adımın ardından ilgili kitap hariç tutulacak kitaplar listesine başarıyla eklenmiş olacaktır.